Sen nasıl bir Çukurovalısın Yaman'ın Demir? Sözün kıymeti hiç mi yok sende?
Hani selamsız destursuz mekana girilmezdi?
Desturu kendimden aldım. Sen niye Müjgan'ı ihbar ettin?
Ne ihbarı?
Müjgan'ı bugün savcılığa götürmüşler Züleyha'yı vurdu diye.
Biz Yılmaz'la konuşup anlaştık, bitti o iş. Ben kimseyi ihbar etmedim. Niye ihbar edeyim ki?
O zaman kim ihbar etti?
Müjgan'ın bir suçu yok. Eğer sen onu savcıya ihbar edersen suçsuz yere hapis yatacak. Yapma bunu.
Senin karın Züleyha'ya öyle kötülükler yaptı ki suçlu veya suçsuz fark etmez.
Müjgan'ın hapse girmesini istemiyorum. Tamam Züleyha girdi diyeceksin. Haklısın. Ben de istemezdim ama oldu. Eğer sen onu ihbar edersen hapse girecek. Bunu yapma.
Allah kahretsin. Savcının kapısı açıktı. O duydu herhalde.
Demir Bey ve Yılmaz Bey aralarında konuşuyorlar. İhbar etme, hayır edeceğim. Neyse, aralarında anlaştılar sanırım. Uzaklaştılar. Ama ben her şeyi duydum. Şimdi savcı olarak benim vazifem...
Biz niçin buradayız Sayın Savcım?
Bilmiyor musunuz doktor hanım?
Tam olarak neyle suçlandığımı bilmek hakkım sanıyorum.
Züleyha Hanım'ı siz vurmuşsunuz. Eşleriniz de olayı örtbas etmeye çalışmış. Ama artık bu bir kamu davası. Ortada cinayete teşebbüs suçu var. Demir Bey de olay yerindeki silahı usulsüz bir şekilde almış zaten. Onun da soruşturmasını yapacağız. Polis arkadaşımızın müsaade etmemesi gerekirdi. Neyse, ifademize geçelim. Züleyha Yaman'ı eşinize ait silahla vurduğunuz doğru mu?
Hanımefendi burada. Vurulan kendisi. Kendi cevaplamalı bence.
Baba, bak bana sakın Hünkar Yaman'ın hisselerini alma deme sakın.
Evlat, Yaman'ın Demir Müjgan'ı ihbar etmemiş. Siz savcının kapısının önünden başka konuşacak yer bulamayınca savcı kendisi duymuş.
Ya bırak Allah aşkına, bula bula bu yalanı bulmuş.
Evlat öyle diyorum sana.
Sizi Müjgan Akkaya mı vurdu?
Konuş Züleyha. Anlat. Bitsin her şey.
Demir.
Ben ihbar etmedim Yılmaz.
Tabii tabii. Demir Yaman sözünün eridir değil mi?
Sana çocuklarımın üstüne yemin ettim. Ben ihbar etmedim. Eğer annemin hisselerini satın almaya kalkarsan seni Çukurova'ya gömerim, haberin olsun.
O hisseleri alacağım.
Dur, dur bir dakika Yılmaz, Yılmaz dur, dur.
Gömebiliyorsan göm.
Adliyedeyiz, adliyede. Kendinize gelin. Şurada savcının odası var.
Yılmaz sakin ol.
Züleyha Hanım, sizden bir cevap bekliyorum. Sizi Müjgan Akkaya mı vurdu?
Hayır, Savcı Bey.
Anlamadım.
Ben kendimi vurdum.
Züleyha Hanım, eşlerinizi kapı önünde konuşurken duydum.
Ee, yanlış duymuş olabilirsiniz. Başka bir şeyden söz ediyor olabilirler.
Adaleti yanıltmanın suç olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Savcı Bey, Müjgan Hanım'la aramdaki husumeti bilmeyen yok. Kendisini günahım kadar sevmem zaten. Eğer gerçekten böyle bir şey yapmış olsa inanın saklamam. Emin olun.
Gidebilirsiniz Müjgan Hanım. Kusura bakmayın, sizi de buraya kadar yorduk.
Rica ederim. Bir yanlış anlama oldu herhalde.
Pek bir yanlış anlaşılma değil gibi ama öyle olsun. Züleyha Hanım teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ne demek oluyor bu?
Bir şey yok. Siz aranızda konuşurken yanlış anlamış Savcı Bey, duymuş. Bana sordu, Müjgan Hanım mı sizi vurdu dedi. Hayır dedim.
Züleyha bana doğruyu söyle. Seni Müjgan mı vurdu? Bana doğruyu söyle.
Hadi kızım gidelim artık.
Anne bir saniye müsaade et.
Biz gidiyoruz.
Züleyha cevap ver.